Merhabalar. Bugün tam anlamıyla botanikle başladık. Botanikle devam ediyoruz. Mucizeler olsun. Ben Cem Turan. Refik Korkmaz Bilinçaltı Eğitim Modül 1, Modül 2 uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Bu arkadaşı sizinle tanıştırmak istiyorum. Kendisi mavi ladin ağacı. Yanına aldığı küçük ağaçlarla sürgün verip büyük bir orman olma kapasitesine sahip muhteşem bir ağaç. Şu anda ormanda falan değilim arkadaşlar. Şehrin ortasındayım. Ama böyle bir güzelliği görünce hem selam vermek istedim kendisine hem de sizlerle paylaşmak istedim. Bu ağacın bir başka özelliği muhteşem şekilde havayı temizliyor. Şimdi bu ağacı Refik Korkmaz eğitimleriyle bağdaştırmamak mümkün mü sizce? Sizce de Refik Korkmaz eğitimleri ruhumuzu, bedenimizi temizlemiyor mu? Sizce de Refik Korkmaz eğitimleri sürgün veren ağaçlar gibi koca bir ormana dönüşmüyor mu? Yorumu size bırakıyorum. En derin saygılarımla. Hoşça kalın.